Beni başlamamış bir şiirin ilk dizesinde vur. Kaybetmeyebilirim, yenilgiyi severim bir kadının gözlerinde.
Değerli izleyicilerimiz, yeni dönem e, ilk konuğumuz kendisi aslında e, sevgili Aydın Uysal'la birlikte olacağız. E, sevgili Aydın hem şair hem yazar, aynı zamanda gazeteci ve bizim mesai arkadaşımız.
Öncelikle tabii burada olmaktan mutluyum. Yerelgüç ailesinin içinde olmaktan, Yerelgüç'le e, bütün mesai arkadaşlarla çalışmaktan mutluyum. Yeni e, yayın dönemimizde hepimize hayırlı uğurlu olsun Yerelgüç ailesine. Duyguların yoğunlaşmaya başladı. İşte insanın heyecan, aşk e, duyduğu zamanlar hep gençlik yılları. Bir on dört on beşli yıllardan, yaşlardan itibaren başlıyor bu. E tabii o süreçte artık hani duygusal yoğunluğun fazla olduğu dönemde e, okul yıllarında, işte lise yıllarında başladı. Ben İzmir'e, e, İzmir Özel Türk Lisesi'ne e, gittiğimde orada da bir edebiyat öğretmenimiz vardı. E, bendeki bu hani şiirle ilgili duygusal yoğunluğu fark ettikten sonra dedi Aydın, hani senin şiire yönelmen gerekir, işte şiir kitapları okuman gerekir dedi. E, ben de onun e, yönlendirmesiyle şiire, e, şiirle tanışmış oldum. E, birçok yazarın kitabını özellikle e, şimdi ben orada yatılı okuyordum. Yatılı okuduğumda cumartesi pazar günleri e, mutlaka kitapçıya gidip e, kitap alırdım. İnanılmaz bir e, kitap sevdam var zaten o yıllardan itibaren. E, tabii o yıllarda işte e, şey var, Alsancak'ta bir kitap evinin önünde kuyruk olmuş insanlar vardı. E, bir yazar gelmiş, ünlü bir yazarmış. Tabii ben o zamanlar tanımıyorum. Bir anda işte Atilla İlhan, o dönemin işte İzmir'de Karşıyaka'da yaşıyor. Atilla İlhan'ın imza günü varmış. E, ben de gittim imza gününe, imza gününe katıldım ve kitabı imzaladım. Hani e, benim şiire daha çok e, daha çok bağlanmamı neden olan iki şair var. Biri Atilla İlhan, biri Nazım Hikmet.
Hı hı.
E, ben ikisini okuduktan sonra şiire daha çok bağlandım. Daha çok tutkuyla sarıldım. E, yazıyordum ama hani yazdıklarımı hiçbir zaman beğenmiyordum. Hani bu kesinlikle, çünkü şiiri okudukça kendi yazdığım şiiri beğenmiyordum.
Hı hı.
E, hep böyle bir okumayla işte şiir yazma, şiir yazma, okuma derken e, iki bin on bir yılında e, İzinli Pazartesi adlı kitabımı, ulusal anlamda kitabımı çıkardım. E, daha önce çıkan kitaplarım vardı. Yerel anlamda Şiir Gemi, İki Damla Gözyaşı Tutanakları diye. E, ama ulusal anlamda ilk kitabım İzinli Pazartesi'dir. Ve İzinli Pazartesi çıktıktan sonra edebiyat kriterleri tarafından e, çok güzel tepkiler aldım. Bu işin artık e, mutfağında iyice yorulmaya başladın Aydın. Devam et, bu sürece devam et. Ve işte onunla birlikte iki bin on üç yılında da e, İç Atlası kitabımı çıkardım. İç Atlası kitabım e, İzmir'de düzenlenen ve büyük bir e, ödül e, ödülü olan İzmir genelinde ve Türkiye genelinde e, ödül kriterlerinde isim yapmış Ali Rıza Ertan şiir yarışmasında başarı ödülü aldı dosya. Aldıktan sonra tabii İç Atlası o dosyayla birlikte daha çok e, tanınmaya başladım. Daha çok e, edebiyatın içerisinde olmaya başladım. Hayatımın yolculuğu bu şekilde geçti. En son kitabım Yeşil Yangın. iki bin on altı yılında dosya halindeydi. E, Atilla İlhan şiir yarışması vardı. Gönderdim dosyayı. Orada da başarı ödülü aldı. Şiirde bu gerçekten de ilham, ilham gerekiyor, e, imge gerekiyor.
Mümkün değil.
İmge derken imgenin e, duyguyla yoğunlaşması ve kelime hazninin çok fazla olması gerekiyor. Bu da e, sürekli şiirle iç içe olmaktan e, geliyor. Yani herkes şiir yazabilir ama bana göre herkes şair olamaz.
Hı hı.
Ben işin her zaman mutfağındayım, mutfak kısmındayım. Hiçbir zaman kendimi şair olarak nitelendirmedim. Bunu zaten e, süreç belirler, kitaplar belirler. Ben o yüzden hiçbir zaman kendimi işte şairim e, sıfatıyla e, kendimi belirtmedim hiçbir yerde.
Hı hı.
Ama tabii ki bu işin mutfağında olmayı seviyorum. Yani şiirle özdeşmiş e, bir hayatım var. Zaten herkes beni şiirle birlikte tanıdı ve tanıyor.
Hı hı.
E, Yeşil Yangın kitabım iki bin on altı yılından çıktıktan sonra tabii pandemi süreci girdi. Pandemi sürecinde maalesef e, fuarlar olmadı, imza günleri olmadı, şiir dinletileri, etkinlikler olmadı. Ama işte pandeminin geçmesiyle birlikte artık fuarlarda oluşmaya başladı. İşte e, İzmir'de de İzmir Kitap Fuarı var. E, geçen hafta başladı. E, ben de beş altı Kasım'da İzmir Kitap Fuarı'nda olacağım. Türkiye Yazarlar Sendikası standında on beş otuzda on dokuz arası, on dokuz arası Yeşil Yangın kitabımı imzalayacağım. E, bütün buradan da bütün şiirsever dostlarımızı e, oraya da bekliyorum. Beni başlamamış bir aşkın tarihinde bul. Kaybedilmemiş bir umut, yaşanmamış bir hüzünle çıkar gelirim. Beni başlamamış bir şiirin ilk dizesinde bul. Kaybetmeyebilirim, yenilgiyi severim bir kadının gözlerinde.